Mermi atayım mı?
Şuraya mermim var ya. Şurada adam var daha önce. Şuraya yemişler. Buraya bir yere atalım trap'i.
Koy gitsin. Üstümüzde dolu.
Oğlum trap'in bir tarafını zaten trap olarak koyuyoruz. Diğer tarafına inşaat koyabiliriz. İnşaat koyabiliriz. Koru sen. Ver abi Emre.
Taş attım.
Taş var bende. Sende kalsın. yirmi beş bin tane var kanka. Daha fazla bile olabilir. At şunları yere amına koyayım ya. Tamam. Şimdi buranın üstünü kapatalım. Trap'in bak şimdi kanka sana yapılışını hemen anlatıyor. Şuraya sağ tarafa bunu atıyorsun. Böyle. Hatta da burası fazla oldu. Buraya atıyorsun. Bunu kıralım. Buraya attım. Buraya duvar atıyorsun. Buraya bunu attım. Şuraya bir tane chest atıyorsun. Bak, ondan önce nerede bu? Buraya bunu atıyorsun. Buraya bir tane chest. Adam buradan çıkıyor. Ha, dur. Şunu kır. Buraya büyük duvar atacağız çünkü. Duvar attım buraya. Buraya duvar atıyorsun. Buraya kapı atıyorsun kanka. Buraya inşaat dolabı koyacağım. Bak. Abi sana buradan zaten çıkabiliyor. Dur şunu alayım. Şu üstleri yapmadık. Burayı kapatıyorsun.
Ha, istersen buraya şöyle yaparsın. Atarsın baba buraya bir kapı. Buraya eşyanı koyarsın. Şunu ters çevir. İnşaat dolabını buraya koyacağım. Buraya koyuyorsun. Buraya çok büyük kapı harcamana gerek yok. Buraya tahtanı atıyorsun. Geliyorsun. Bir tahtanı da buraya at. İster buraya sandıkla. Ufak sandık koyuyorsun buraya. Büyük sandıklardan geri tırmanabilir. Pompalı vurmayabilir. Şu bir. Şu iki. Bunu da böyle. Dur bakayım. Yanlış koydum şunu. Diğerinden. Bunları attım böyle. Bu adam lahana geliyor buraya. Ondan sonrasında adam yiyorsun. İstersen bir tane de böyle at. Ama biraz tehlikeli. Bunu söyleyeyim. Buraya da üç beş tam atıyorsun. Hesapta. Mesela. Ama iki tane sülfür attım. Hiçbir şey. Geldim elli tane taş attım. Lavuk buraya bakıyor işte. Ne var ne yok hesabı. Şunu attım. Bir tane, üç tane mantar attım buraya. Geldim buraya. Ne atayım buraya? otuz tane metal attım, bitti. Şu inşayı dolduralım. Biraz taş. Biraz metal. Biraz odun. Bitti. on numara beş yıldız. Buraları kapattın mı kanka? Lahana geliyor buradan. Tek bakıyor, orası açık. Geliyor, sandık var. Hemen ne yapıyor? İniyor tak tak. İnmesiyle inmesi bir zaten. Ha, üstümüz dolu diyorsan kanka burada dolaşacaksak şöyle yapalım. Al buraya at. Şöyle iki tane sandık. İtemlerimizi bırakalım buraya kanka. Etrafta dolanalım. Gelir bu itemleri alırız yine. O sülfürleri almaya gidelim.
Tamam.
G kamerada bıraktım şimdilik. Sülfürü de alalım gelelim. Orada şimdi adam vardı, adam vardı. Ha, o kapıyı açık bırak. Şimdi. Kanka neredeydi orası?
Burası.
Şurada mıydı? Neresi?
G H arası.
G H arası. Oğlum klotun varsa üstünde pantolon giysen adam güçlensin.
Bıraktım.
Ya.
Geride mi kaldı? Geride mi?
Bakalım. Burada bir ev var. Ya burası değil.
Geride geride.
Nasıl geride lan?
Bu tarafta yok.
Yok yok, bak sen devam et bakayım. Sen ben gibiyim. Yok oğlum şeyde lan. Orada değil. Bu evi buradan gelirken gördük kanka. Bak bana. Böyle gelirken gördük bu evi. Şuranın arkasında. Benim tahminim o yönde. Sülfürü alamadım onu.
Aldım ben.
Tamam. Bu ne oğlum? Ha bak bunu biz mi öldürdük bunu acaba? Yok. Bence burada.
Aynen balon var. Balonu görmüştük.
Hmm. O balonun orası zaten ya. Büyük ihtimal. Yerden de iyi item geliyor ha. Elle toplanabilen var ya. Ha dur. Al şu. Al şunu. Ye şunu. Bunu al. Hala pişiyor.
Al. Sen al.
Kanka bu acayip pişiriyor ya. Şunda bir şey var mıydı? Yok. Şurada kalan bir item var mı?
Tamam siktir et. Şimdi kanka. Abi benim gibi olur yere düşen. <laughs>
Aynen. Atayım.
E, aldım ben aldım. Ben adam için aldım.
Ha.
Bomboş. Kanka gidelim oğlum. İtemleri alalım. İstiyorsan jackhammer alalım sadece. Biraz kasılalım. Sonra toplu gideriz. Ve hatta alalım gidelim.
Aynen. Sen setom çekebiliyor musun?
Seton yok galiba kanka. Ama bakarız yine.
Ben denedim de olmadı dedim.
Seton çalışmıyor galiba burada. Yani hiç çalıştıramıyoruz zaten. Şurada. Burada bir yerde yok. Şöyle gördük. Sol tarafta mıydı?
Aynı yere geldik.
Vay amına koyayım. Buradan gidiyoruz o zaman.
Biri mi sıktı?
Ya.
Sen, sen mi sıktın?
Aa, kimse sıkmadı lan.
Ok geldi. Biri sıktı. Kaç.
Ya ne kaçacağım oğlum ok. Nereden sıktı sana?
Bilmem, arkamızdan geldi.
Bana soktum neredesin? Kayıp. H on altıda kanka galiba ya. H on altı, H on altı. Şöyle. Evi kaybettik amına sikeyim. Dönüyor uğraşıyoruz aynı yere geliyor ya. Oğlum.
Geride geride. Buralara gelmedi.
Yine. H, H on altıda mı on yedide mi haritada?
on yedide galiba.
Oğlum on yedi az önceki yer işte.
Düz düz dümdüz.
Allah Allah. Karıştı.
Belki trene biri takılmıştır.
Bir şey koymadık ki oraya.
Ha, ha, tamam doğru.
Silah.
Doğru, doğru. Burayı gördük. Burada fırın var. Bizim ev burası.
Burası burası.
Aynen burası. Ört kapıyı kanka gelirken sen. Şimdi nerede bunlar senin itemler. Tek bir yerde item olsun, burası benim.
Şu aynıları birleştirelim de.
Sen bana sal burayı kanka. Benim üstüm doldu şu an bu. Şu ben doksanını alayım. Bunu bırakayım. Şu an benim üstüm full. Gerisini al sen.
Şunlardan var mı? Metal, sülfür, onları al. Şundan.
Bakayım. Ne var bu? Scrap sende. Tamam gerisi.
Cloth var mı?
Bakayım. Var.
Bana at onu. Bandaj var mı? Bandaj atayım mı yoksa?
Bandaj var.
Kaç tane?
sekiz tane var.
Bunu şunu azıcık sana atayım, clothlar bende ya. Basayım ben biraz.
Gel kanka gidelim. Bu yolda basarsın. Gel. Şöyle yapalım. Kanka burayı sen işaretlesene şöyle. Y'de. Yakına işaretleme. Biraz öte işaretle git. Yoldan gittiğim zaman işaret silinmesin.
Ne işareti?
Sağ.
Şöyle
Sağ. Ey. Aman avradım ya.
Sen görüyor musun işaretlediğimi?
Böyle. Şimdi biz bizim ev neredeydi?
Bizim ev
Fotoğrafı var bende.
P ile Q arası.
Bekle.
Ben bu fotoğraf çekmiş olmam lazım. Hı. P on yedi'de bizim. P on yedi nerede? Bu bayağı bir gelmişiz. Zaten ben orayı işaretlemişim. Gel. Ve şimdilik açık bırakmayalım. Şöyle devam.
Koşa koşa gidelim.
Aynen öyle. Tam çok. Ben yine Jackhammer'la bir şey görürsem sen de görürsen söyle bana kanka. Kazayım çünkü sülfür sayısı az. İyi bak, sülfürleri pişmiş olarak almış olduk. Çok patlayacak ya bana.
Aynen.
Ya buradan yapacağız pardon. Böyle. Sana her yere ben. Kaç tane scrap'ım var kanka?
yetmiş altı.
Az ya. Bize en az üç bin dört bin lazım. Bir yere günleşsek de oradan çıksam. Aha.
on on düştüğü için.
Şey eritimde çok düşüyor kanka. Buradan sol yapacağız. Böyle devam gibi. P on yedi ne tarafta kalıyor?
Abi su- suyun kenarından dümdüz.
Buradan bir. Buradan gidelim. Buraya, buradan dolanmadı çünkü burada vardır şimdi maden falan. Öteki taraftan dolanmıştık. Yoldaki madeni de almış oluruz varsa.
Ev kaynıyor ya.
Vallahi ya. Lan burası ne bereketsiz toprak. Gerçi Claw sende vardı değil mi? Attım yere.
Oo, bak. Bir dakika bakalım şuna ya. Garaj kapısı var. Aha burada. Uuu silah var. Evlat bu geri kalan itemlerini al bunu.
Büyük sağlığı alamıyorum.
Oğlum onu al, onu öğren. Gerçi alalım, iki tane kilit var bende. Abi benim silah var oğlum.
Koş koş.
Baksana buna. Bunu öğrenebiliyoruz bir de biz. Workbench ikide. Scrap yeterse öğreniriz. Bir de galiba şey istiyor. Bir tane sıkayım bir dakika.
Yanlış yere gidiyorsun. Ha şöyle.
Bir mermi istiyor. Yok lan buraya geçeceğim. Sen yanlış yere gidiyorsun. <laughs> P on yedi oğlum.
Geliyorum geliyorum. Koştura koştura. Önümde ağaç spawn oldu.
Abi bir sülfür olsa şurada bir yerde bir iki üç tane amına koyayım. Hiç mi çıkmaz ya? Şurada yeni bir ev yapılıyor. Oraya bir iki sıkayım kanka. Aa yeni.
Onun önündeyim. Kimse yok.
Yeni, yeni, yeni değilmiş o zaman. Yani kırılır zannediyorum da. Şuna bir bakalım ya. Buna böyle yarım kalmış. Sik gibi ev yapmışlar. Bundan ne topluyor oğlum ya? Ya İçme suyu.
Su su. Aynen.
Kapıyı açıyor. Kapıyı açtı adam.
Dikkat et, dikkat et.
Burada adam.
Bırak gel.
Şu an baktım nerede? Sen neredesin?
Arkandayım.
Biz burada indiririz aslında nerede? Ama hiç aksiyona gerek yok ya, silah var.
Yukarıda, yukarıda.
Çık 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 çık.
Sık sık. Kaç.
Çekil çekil.
Hafif sol, hafif sol gel.
Bana o korku yeter. Oraya gümletelim kanka. Buraya tam var ya, burası trap base biliyor musun? Tam trap base ya. N on dokuz. Tamam. Aklımda bulunsun.
Çok ev var etrafta.
Aynen hemen hemen tüyelim.
Aynen öyle.
Odun.
Şu yanımızda. Ha?
Odun. Koş da. Evde.
Odun mu kırıyor adam?
Yok evde odun yok.
Odun bende var oğlum, yirmi beş K var.
Tamam.
<laughs> Adamdan gördüm az önce.
Evde evde yoktu ondan.
Şey az önce bir patlak ev vardı da kanka, oradan on beş K mı çıktı. Biraz da ben kasmıştım. yirmi beşin de üstünde beş K daha var, otuz K var ya.
Evde dokuz mu ne kaldı? sekiz mi dokuz mu?
Yeter bunlar kanka be. Trap base bizim miydi bakayım?
Yok değil.
Ya burası bilmemişti. Şu büyük eve de mi giresim var ama. Hadi. Geldik geldik geldik. Taş almayacağım ama. Her yerimiz taş oldu. Az daha sol. Şu evin arkası. Şöyle bizim ev değil mi oğlum? Şöyle dedim.
Bizim bizim.
Sen dur bakayım geri. Patlar sana. Biri daha ölmüş kanka. Çok bir şey yokmuş. Ama dönüşte bakarız.
Ben giriyorum mağaraya.
Sen geri geri. Ben de geldim. O bizim patlattığımız ha, sülfür var şurada bir tane. Şunu alalım gidelim. Bunu patlattığımız yerine son kalan kapısını da patlatalım. İş bitsin abi. altı K pişmiş, üç K'da pişmemiş sülfür var. dokuz K. Yeter.
Gelen giden yok değil mi?
Gözükmüyor.
Tamam, inşallah düşmeyiz şuradan ya. Hadi lan bana. Geçti. Mağarada bile taş çıkıyor ama. Hiç sülfür çıkayım yok. Ooo bacım geçmişim. Birader sen bu işi yapıyorsun.
Zorla.
Gel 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 gel. İtem çok.
Ya şeye bak. Burada bir şey olmaz ya.
İki evde bizim sonuçta. <laughs> Server'ın bir haftası daha sonra var ya, içinde dolanmış. İki evde bizim oldu.
İki gün önce mağara bulamıyorduk.
Valla.
Şimdi mağarada iki ev.
Ya şu kırmızı şeyleri atıyorum. Kırmızılar birer tane olan şey. Hiçbir işe yaramıyor. Ya bunlar hep inşaat dolabına koyulur. Bak şimdi. Tık tık tık. Tık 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 tık. Tık. Uzun ayar kalmadı. Şu altmış dört tane öldür alayım. Tık. Şimdi biraz odun alayım. Oradan. Şu on K'yı alayım direkt. Hemen baba.
Sülfürleri attım pişsin.
Nerede sülfüler?
Şeye koydum.
Kaç? Ha, bura metal. Ona göre odun alacağız. Kanka sende kaç tane scrap var?
Hepsini koydum. Hepsi orada.
Ee, şimdi şu üstümüzü boşaltalım bir.
Çok şey lazım. Burasını tamamladık da.
E, yeni evi tamamladık kanka ya. Ben oraya bir repair bench koymuştum kanka, bir saniye bakayım oradan.
Bir sandık daha sıkıştırırım. Sıkıştırsan vardır ya.
Aldım. Dur. Şimdi senin olduğun yere mi koysak buraya mı? Sen olduğun yere al. Ben bir kaysana kanka.
Geliyor.
Yok, koyalım ya. Üstüne. Üstüne siktir. Şu araya yer olan yok. Sığmıyor buraya oraya.
Buraya da olmaz.
Bu.
Ya da buraya koy. Bu arkaya.
Hayvan gibi büyük kanka. Hayatta sığmaz.
Ya da küçük küçüklerden koyalım.
Bak. Şuraya sığmıyor işte.
Şu şeye koyalım ya.
Tamam.
Şey vardı ya. Üst kat. Arada.
Kanka inşallah sığar oraya full kapı koyduk ya. Ya buraya da koyabiliriz. Yani şimdi.
Ha, buraya da olur. Bir tane daha yanına yok.
Neyse. Kanka ona bakmadım. Şunu bir koyayım. Workbench iki istiyorsun. İşte bundan var ya. Gel. Bir tane daha atalım buraya.